altıncı bölümden selam. Abdi ile geçen bölümde gördüğünüz gibi yapılacakların hepsini yaptık, hallettik, bitirdik. Vedalaşma zamanı. Serhat abi hani çok sevmiştin, uzun yıllar binecektin, ne oldu, pistlere gidecektik vesaire. Yani ben de öyle demiştim, evet biliyorum ama tabi lafımı da yemek istemem. Evet, bir tane daha. M elli dört B otuz diye diye dilimde tüyler bitmişti. Bu arabaya bu motoru arıyordum. Motor ararken araba buldum. M elli dört B otuzlu yeni bir kompakt aldım. O yüzden Abdi ile vedalaşıyoruz. Abdi'yi yıllardır tanıdığım WhatsApp grubundan abimiz Ümit abiye devrediyorum. Kendisi içeride, daha sonra onunla da konuşacağız. İşte makine dairesi burada. M elli dört B otuz. Şunun ta ilk videosunda söylediğim var ya, işte hafif blok alüminyum altı silindir üç bin C C. Gerçekten güzel bir makine. Ben bu motoru arıyordum. İşte motor artı şanzıman alayım, işte alt takımı E kırk altı üç otuza çevireyim falan filan diye bakınırken hazırını buldum. Aynı renk, aynı araba, aynı model, aynı donanım M Sport. Bu da M Sport'tu. Ekstra olarak M üç fren merkezi, X üç M jantları, büyük fren seti vesaire. Bir de Z üç üç sıfırın şanzımanı var. Baya baya güzel dolu bir araba. İçiyle dışıyla, yürüyeniyle falan. Baya güzel. Bunu detaylıca inceleriz. Recaro'lar vesaire. Araba hi-fi mifi de var. Güzel yani, bu da bayağı dolu. Güzel bayağı, bunu da detaylıca inceleriz. Şimdi Ümit abiyle biraz Abdi muhabbeti yapalım son kez. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, teşekkürler.
Yeni araban. Umarım beğenmişsindir. Görmeden aldım. Sen de benim gibi.
Vallahi ilk arabamı Serhat Başkan'dan almak onur verici.
Kaç senedir? üç senedir falan WhatsApp grubunda muhabbet ediyoruz değil mi?
Evet.
Sana araba seçiyorduk.
Aynen öyle.
Sonunda kısmet Abdi Bey'eymiş.
Bana nasip oldu. Abdi.
<laughs> Sevdiysen, beğendiysen ben de çok memnun oldum.
Aynen.
Umarım sorunsuzca uzun süre kullanırsın.
Bana fazla bile ilk araba için ama buradan da başlangıç yapmak güzel. Sen de kırmadın beni. Teşekkürler.
Yani açık söyleyeyim bayağı bir isteyen vardı ama ben sana gitmesi benim için de iyi. Şimdi Abidin'e Vectra'yı verdik ya, gözümüzün önünde çok iyi oluyor böyle bu şekilde.
Evet. Aynen.
Sen de zaten yıllardır beraber muhabbet ettiğimiz abimizsin.
Aynen. Zaten kafama takılan soruları sana sorarım. İyi oldu benim için.
Yani ailede kalmış gibi oldu, güzel oldu.
Aynen.
Aynen bu şekilde devam eder inşallah.
İçimiz rahat etti.
Arabanın da kaderi bozulmaz en azından. Temiz temiz hayatına devam eder. Tekrar hayırlı olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler.
Abdi tekrar İstanbul'a dönüyor değil mi? Üsküdar'a.
Evet, Üsküdar'a.
Ümit abi ilk defa kullanacak arabasını. Ben de onunla bir dolaşayım. Arabanın sağını solunu göstereyim. Abi bunun lakabı katil civcivdi. <laughs> O yüzden katil civciv var burada. Bunu çıkarma.
Yok.
<laughs> Nasıl abi tadı?
Yanıyor.
<laughs> Eğlenceli ya bu. Vallahi rahatladım, son bir haftadır falan emanet ya araba. Çok <laughs> ne olur ne olmaz diye böyle korka korka.
Benden iyi araba.
Yok abi sen gençsin ya da.
Eyvallah.
<laughs> Sen benden iyisin asıl. Arabaya geç.
Abdi'ye yaklaşacağız. Onun kadar iyi olmaya çalışacağız.
Hız sabitleyici şurada abi, şu kol var ya.
Tamam.
İstediğinizde geldiğinde şunu ileri itiyorsun.
Tamam.
Sabitliyor. Sen hiç basmana basmana gerek yok.
Anladım. Klima falan da.
Hah, aç. Kliması şurada abi. Şu düğme.
Tamam.
Klimayı ayarlıyorsun, düğmeye basıyorsun. Şimdi videoda ses olmasın diye açmıyorum da.
Anladım.
Camları burada zaten gösterdim.
Tamam.
Onun dışında her şey aynı diğer arabalarla.
Yavaş yavaş çözeriz.
Bluetooth'unu bağlarız şimdi. Orijinal T V Bluetooth yapmışlar. Güzel, gayet güzel çalıyor. Onu da bağlarız. Güzel güzel gidersiniz inşallah. Ya işte yavruları ayırıyoruz ama <laughs> üç B M W biraz zor oluyor. ikiye düşelim en azından. Abi bayağı sevgiyle bakıyorsun, hoşuma gitti.
Öpeceğim neredeyse. <laughs> Az kaldı.
Sürüşünü nasıl, sevdin mi?
Vallahi fazla bile geldi bana.
Çok iyi abi.
Aynen.
İnşallah.
Hakkını veririz.
Akşama da evin önünde olur inşallah.
İnşallah.
Haydi görüşürüz abi. İyi yolculuklar.
Her şey gönlünüzce olsun.
Haydi bak. Sad story bro. Neyse sağ olsun o kadar güzel bir arabaydı ki beni diğerine almaya teşvik etti. Kompakt şasiyi o kadar sevdik. Motor motor dedik, gittik bunu aldık. Hadi bakalım sıra bunda. Bunun satın alma görüntüleriyle başlayalım. Merhaba merhaba. Şu an İstanbul'dayız. Siz bunu bölüm kaç olarak izliyorsunuz bilmiyorum ama bölüm bilmem kaç. Çok garip bir şey yapıyorum İstanbul'da şu anda. Abdi'yi mükemmel derecede sevdik biliyorsunuz. Motor koyalım, uzun yıllar binelim falan filan derken motorlusu denk geldi. Abdi iki hayırlı olsun. M elli dört B otuz hazır koyulmuşunu bulduk. Sağ olsun Kadir abi uğraşmış bayağı. Yapmış arabayı. altı silindir üç otuz G motoru M elli dört B otuz. Valla motor bakarken araba bulmuş olmak da çok <laughs> ilginç oldu ama bulmuşken de yapıştırıyorum. Abdi iki hayırlı olsun. Abdi birin yanına götüreceğiz az sonra. Şimdi Gültekin kompresyon testi falan yapacak. Onları da çekerim. İyice bir kontrol edelim. Arabanın içine dışına bayıldım. Mükemmel bir durumda. Bakalım motor da mükemmel durumdaysa alır gideriz.
Bas. Bırak. Bas. Bırak.
Bu iyi.
Bas. Bırak. Bas. Bırak.
Nice.
Bu da Kadir abinin diğer arabasıymış. Z üç. Bu da tatlı. İşte T I'ın şasi kardeşi olan sürekli bahsettiğimiz Z üçün en kral versiyonu Z üç M. Gerçekten çok hoş. Gerçek bir spor araba. E bu da işte onun yandan yemiş ama güzel, o paraya yakın. Gültekin bir yol testi yapacak. yüzde doksan aldık da bakalım. Absürt bir durum yoksa yolda. Zannetmiyorum olacağını. Burası D T M Performans Kadir abinin dükkanı. Buraya da İstanbul'daysanız yolunuz düşerse falan selam verirsiniz. Bayağı bir B M W ile ilgili aksesuar parça, işte çıkma retrofit parçalar, böyle arabanızla ilgili geliştirmek istediğiniz bir şey varsa B M W grubunun hepsi var gördüğüm kadarıyla. Mini, Land Rover, B M W çıkma bölümü bayağı bir şey var. İhtiyacınız olursa çıkma vesaire selam söylersiniz. O koltuklar var bak. Güzelmiş şu set. Evrak işi de tamam. Hayırlı olsun. Şimdi plaka basıma. Gel. Haydi gidelim. Eyvallah abi, teşekkürler tekrar. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Kardeşim yavaş ya.
Gaz tepkisi çok şey valla. Buna alışmanız lazım biraz. Yani tepki basıyorsun direkt yüzde elli yüzde altmış açıyor gaz. <laughs> Nasıl iyi diyor?
Bir de öbürüne alışkınım ya ben. Ve bu garip geliyor.
Yani gaza yüzde on beş basıyorsun, yüzde yetmiş beş basmış gibi oluyor araba.
<laughs> Teyzeye bak nasıl bakıyor yan camdan.
Buradan plaka basıma gidiyoruz herhalde.
Yerini de bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Dolacak plakası biraz.
Caddeden sonra da diyor. Ben dedim Kocaeli'de falan buluruz plakacı. Caddenin sonuna kadar gideceğiniz diyor. Tape meyp de aldık da bilmiyorum. Bluetooth var mı?
Flash belleğini de aldık. <laughs>
Bluetooth var mı? Flash da kaldı üstünde. Valla mükemmel. Sürmeye doyamıyoruz gerçekten. Çok akıcı bir şey var arabanın, böyle bir haleti ruhiyesi var. Devir çevirdikçe çeviriyor. yedi bin iki yüz devire limitlemişler. Oraları da rahat rahat çeviriyor zaten. Arka yoldan biraz böyle dağlardan tepelerden gidelim dedik.
Biraz ben süreyim, biraz Gültekin öyle. Gidelim eğlenceli eğlenceli.
Özlenmiştir dağ yolları.
Ha- harbiden viraj olayını zaten iyice sevmeye başladık kompakt sayesinde. <laughs> Çok iyi ya. Radara girersek o girer zaten, ben girmem.
Evet, bye bye.
Gelirsin gelirsin, bekle abi. Biraz Bolu Dağı'nda arabayla tanışalım diye hafif tempolu gidiyorum. Ya çok yardırmalı değil de yerler biraz nemli. Arabanın da huyunu tam henüz bilmiyoruz. Yine lastikler falan istediğim gibi değil çünkü. Devir saatini merak eden olursa dört silindir versiyonun devir saati olduğu için biraz yüksek okuyor. altı silindir devir saati gelecek ya da işte bunu bir şekilde ona adapte edeceğiz yeni motora. Düzelir zamanla ama şu an yüksek okuyor. Mesela şu an dört bin devirde falan gidiyoruz büyük ihtimalle. altı bin görünüyor. yedi bin iki yüz devir çevirebiliyor totalde bu motor şu anda. Ona uygun bir gösterge ediniriz. Bolu'da da gerçekten muhteşem.
Dur, kıvırma. Şimdi al. Anam. Nereden gidiyor? Bunu neden söktüm? Bir, kule gergisi falan gelecek zaten. Buraları bir sökmem gerekiyor. İki, yine ilk kompakta olduğu gibi tesisatı bir toparlayacağız. Bunda da amfi falan var. Üçüncü olarak da egzoz sesini içeriden duymayı seviyorum. O yüzden susturucu, rezonatör falan şu aşağıda ya. Buradan çatırtısını duymak güzel olur. Bak ilkinde de şey vardı, cam kırığı vardı. Bunda da cam kırığı var. Bu arabalarda ne yapıyorlar ya? Bunda öncekine göre çok daha düzgün, nizami bir sistem var. Buraya güzel bir subwoofer kabı yapmışlar. Buraya da böyle amfi gömmüşler. Normalde bunun üzeri kapalı. Yine şu iç hoparlörlere falan bakacağım söküp ama diğerine göre bayağı güzel yapmışlar. Şuraları falan bir temizleyelim. Sonra bakalım bakalım. Memo Tapunto'dan beri söküyoruz lan.
Abi sökmek artık işimiz oldu ya.
Vallahi. Güzel olmuyor mu ama?
Her türlü koltuk.
Egzoz megzoz içeride.
Felaket geliyor. <laughs> Zaten sesi köprü altında falan böyle iyi yankılanıyor.
Çatırtılı.
Şimdi içeride merak ettim.
Almıyor. Orada yetiyor mu? Nerede?
Peki abi.
Bak erken basma. Kameranın direğinde basıyorsun.
Tamam. Burnum direğe geldiği gibi basarım.
Tamam.
Alakası yok oğlum, sen şaka mı geçiyorsun?
Ne alaka ya?
Kaç istiyorsan basalım. Yeter, bıraktım. Çok zevk sekiyor. Kalkıyoruz mu gerçekten ya?
Kalkalım da ben senden korkuyorum. Götü çevirip bana vurmayasın.
Yok yok, ben çevirmem götü. Sen mi basacaksın kornaya?
Olur.
Bas.
Bekle.
Dur bekle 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 bekle. Olmadı. Senin kornan duyulmuyor ki ya.
Sen bas. Bas.
Camı indirsen sileriz abi, camı indir.
C- sen bas, sen bas.
Görüşürüz. Yeter yeter. Uzayacağım gideceğim zaten, yeter.
Gidiyorum ben.
La gitme, dur, yavaş yavaş gidelim.
Ben çok sinirlendim, gidiyorum.